Yapıyorsun? Eflin ne yapıyorsun? El salla. Arkadaşlar. Aa, Beyza yavaş salla, korkuyor ama yavaş. İkra sen neredesin? Aa, İkra burada. Beyza yavaş salla, korktu korktu. Tamam in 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 in. Korkuyor. Aa, seni sallayalım. İkra biz spora gidelim mi? Gel. Eflin'i sallayalım önce. Hop. İkra ne yapıyorsunuz? Beyza ne yapıyorsunuz? Kilo mu vereceksiniz? Bakayım el sallayın arkadaşlarınıza. Merhaba deyin.
El sallayayım.
Merhaba de.
Merhaba.
Tamam başka aletlere gidin bir de. Orada uzanılıyor biliyor musun? Burada uzanıyorsun. Burada bisiklet var arkadaşlar. Ben de bisiklete mi binsem? Aa, İkra'ya bakın arkadaşlar. Boyu yetti mi boyun?
Ayakta da.
Evet, Beyza'ya bakın arkadaşlar. Beyza da burada. Beyza söyle arkadaşlar bizi takip edin ama.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Yorum da yapın.
Basmayı unutmayın. Like atın.